İki porsiyon meşhur bizim köfteden istiyoruz.
Öyle mi? Sizin köfte meşhur mu?
Yok, burada yazan bizim köfteden istiyoruz.
Kardeşim biz buraya niye sizin köftenizi yazalım ya? Biz nereden bilelim sizin köfte meşhur mu?
Hayır, bizim köftemiz meşhur değil, sizin köfteniz meşhur.
Aa, bizim köftemiz meşhur.
Ha, onu söylüyoruz işte. İşte biz o meşhur köfteden, bizim köfteden iki tane istiyoruz.
Ablacığım sizin köfte meşhur mu değil mi? Ben nereden bileyim? Ayrıca ne ararım bizde sizin köfte?
O zaman bu menüde yazan sizin köfteden istiyoruz.
Menüde sizin köfte diye bir şey yok. Menüde bizim köfte var.
Ha! Güzel kardeşim, Allah rızası için bize o köfteden iki tane getir ya.
Hangi köfteden ya? Ben sizin köftenizi getiremem diyorum, anlatamıyorum galiba.
Köfte getir ulan bize köfte! Herhangi bir köfte.